Gerçek bir <laughs> bonus kafa videosu gelecek. Bebeklerim, hastayım. Dışarıdaki dış sesten de kaynaklı özür dilerim. Şöyle abartılı bir makyaj yapamam. Çünkü çıkartamayacağımı düşünüyorum zaten. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yarın video günü. Ufak bir toparlandım mı? Makyaj videomuzun adı. Şimdi çok eskilere gideceğiz. Hazır mısınız? Yani herhalde bir iki yıl, üç yıl, belki de galiba beş yıl. <laughs> Tiyatroya ne zaman gittim ben? <laughs> Hani tiyatro zamanlarında yaptım. Ne bileyim banyoya giderken yaptığım makyaj, çöp atmaya giderken yaptığım makyaj falan filan vardı ya hani. Tam da öyle video gelecek. Hazır mısınız? <laughs> Ne alaka diye sormayın sizce. <laughs> Bugün mandalina yerken yaptığım makyaj. Nedenini zaten anladınız diye düşünüyorum hani. Gözümün altını kapatacağım. Çok hafif bir far ve ben gideceğim. Evet, bugünün konusu da şu olsun. Asla mandalina yerken olarak tarz değil. Bebeklerim, ben biliyorsunuz ki yaşlandım. <laughs> Ama öyle böyle bir yaşlanma değilmiş. Dün kanıtlamış da oldum. Ben yanlışlıkla <laughs> ben demiştim ya size Özlem Hanım'ın doğum günü falan filan diye. Kadının doğum günü de on ikisi de doğru ama Ocak değilmiş ki. <laughs> Resmen bir ay önce erken kutladı. Kadın on iki Şubat'ta doğmuş. Dün videoyu paylaştım, tamam mı? Sonra kimse izlemeden Özlem Hanım'a direkt link attım. Bana diyor ki <laughs> beni arıyor. Merve de abuk sabuk video paylaşmadı değil mi bana? Dedim ki izlemediniz mi? Dedi ki hayır izlemedim. Sonra dedim ki sizce ne olabilir? O da anlamadı. Mantıken. Çünkü bir ay sonra yani. Dedim ki doğum gününüzü kutlarken yaptım makyajı yaptım dedim. Sonra diyor ki ben benim doğum günüm ne? Dedim ki on iki Ocak. <laughs> Diyor ki Merve tarih şeysi yani rakam doğru ama diyor ay yanlış. Dedim ki nasıl yanlış? Diyor ki kızım ben diyor on iki Şubat'ta doğdum. Ben neden onu <laughs> on iki Ocak diye algıladım. Şaka gibi ama gerçek. Fark ettiyseniz İstanbul planım da iptal oldu. En azından şu anlık. Şöyle dün akşam uyurken birincisi titreyerek uyudum zaten. Bayağı tir titredim. Sonra sabah kalktım. Tam böyle dişlerimi falan fırçalıyorum. Abi benim bir mide bulandı. Bir ıstırfa, bir kusmuk falan. Midenizi bulandıracağım. N Y X'ten geliyor. Ya bayağı bir kötü oldum. Zaten ben dün akşam bizim müdüre de yazmıştım. Çünkü dün akşamdan bayağı kötü olduğum için dedim ki her an planda bir değişiklik olabilir. Ben şu an çok gidiyorum. Cümleyi tam hatırlamıyorum şu an tabii. Dedi planda değişiklik olsa sizin için sıkıntı olur mu? Sabah oldu.
Ben bir baktım fenayım. Ama nasıl bir fena bebişkolarım. Böyle bir şey olamaz gerçekten. Bayağı yara oldu yani. Böyle gece titriyorum, işe gittim, işte titriyorum. Sonra gideceğim günü değiştirdik. Fazla değil, bir hafta ertelemiş olduk. Zaten benim ufak bir mallığım var. Şöyle ki. Bize bir tane sistem getirildi, tamam mı? Telefonu kodu okutuyorsun. Giriş yapıldığı ya da çıkış yaptığı falan gözüküyor. O meğerse aylık hesaplanıyormuş. Ben de mal gibi haftalık hesaplandığını düşündüm. Bu yüzden pazarla pazartesiyi birleştirdim. O da şöyle işte yani pazar o hafta dizi, pazartesi diğer hafta dizi gibi yapayım dedim. Meğerse ben mallık yüzünden yanlış algılamışım. Öyle değil. Haftalık yerine aylık ayarlanıyormuş. Şeye orantılı gitmeye çalışıyorum. Hem mağazaya göre hem de sister'a göre. Bir yerden hata verildiğinde çünkü sık, herhangi bir tarafı sıkıntıya sokabiliyorsun. Şimdi İstanbul'da ablama göre uymazsam yalnız kalacağım. Ki zaten telefonu yalnız almamak için ablamla beraber gidiyorum. İkincisi iş yerine sıkıntı olmaması açısından böyle herkesin vardiyasında olduğu bir saatte olmayı tercih ediyorum. Öyle yani. Peki ben nasıl o doğum gününü yanlış anladım? Zaten beni biliyorsunuz. Ben de özel gün muhabbeti yok. Yani öyle bir hafızaya sahip değilim ben açıkçası. Gerçekten böyle, ben öyle bir sıkıntı var. Mesela hani aklıma birinin doğum günü müdür acaba diye düşündüğümde direkt WhatsApp'a giriyorum. Bakıyorum. İşte en son doğum günü ne zaman kutlamışım falan filan diye. Ona göre okeyliyorum. Yoksa bende gerçekten yok. Allah'tan bizim grubun çok yakın birbirine. Doğum günüsüleri acayip yakın. Yağmur'la ablamın doğum günü arasında bir ay civarı var. Yusuf'un kisiyle de galiba o şekilde aslında olması lazım. Hepsi arda arda peş peşe maşallah. Bence abartısız ilerliyorum. Çünkü uyuyacağım çıkarmadan. Ve kızmadı. <laughs> Özlem Hanımcığım gerçekten yanlış hatırladığıma kızmadı. Diyor ki Merve diyor yanlış tarih diyor. Sonra diyor ki hemen diyor yeni bir tanesini çek. <laughs> Onu da bir sonraki video yaparsın. Diyor ki mantıklı. Neyse en azından on iki Şubat'ta da makyajım var. Oldu mu öyle acaba ya yanlış kutladığım? Daha çok benimkini yanlış hatırlıyorlar. Bunu özellikle Yusuf gıcı yapıyor. Bu doğum gününde nasıl olduysa Josh doğrusunu tahmin etmiş. Yusuf yanlış tahmin etmiş. Şöyle Yusuf kimliğe göre gidiyor. Çünkü <laughs> bunu söyleyeyim mi? <laughs> Şöyle ki kimliğimde otuz Ağustos yazmıyor. Yanlış tarih geçirmişler. Yusuf gıcığı inadına inadına diyor ki sen diyor bu Ağustos gününde doğdun. Diyorum ki hayır. O doğum günü gününü size şu anda söylemeyeceğim. Daha sonra bunun bir tripkolikli olayı olmuştu gene. Yani ben trip atmıştım. Çünkü hani insan da doğum gününü yanlış hatırlar. <laughs> Yoksa şu an Özlem Hanım bana trip atacaktı. Şöyle bastıra bastıra ben devamlı söylediğim için ben gerçekten biliyorsunuz ki doğum günü konusunda şeyim. Aslında şöyleyim ya. Artık her yıl kutlansın ama Doğum günü zamanında değil mesela hani. O ay olması gerekmiyor, bir şey olması gerekmiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar saçma. Değil aslında. Geçmişteki bir doğum günümden kaynaklı direkt o tarihte o ay kutlanmasını sevmiyorum hani. Çünkü zaten buruk geçiyor. Bundan kaynaklı diyorum ki hani neşelenmek zaten hani otomatik içsel gelmediği için ne gerek var oluyor. Anca böyle hani burada olursam Gizmo ile bir şeyler yapıyoruz. İstanbul'da olursam da ki olduğumu hatırlar. <laughs> Ben şimdi bunu bu pazar paylaşacağım için buradan özellikle ablam ve Yusuf'a sesleniyorum. <laughs> Tehdit. Arkadaşlar doğum günümü kutlar mısın oraya geldiğimde? Çok istiyorum. En sevdiğim doğum günü kutlamalarından bir tanesi tatildeyken ve ilk gittiğimiz tatil günü olmuştu. Hatırlıyorum. Ama var ya <gasps> en unutamadığım bir pasta var. Böyle bir pastayı ömrü hayatımda yemedim. Güzelliğinden değil işte. <laughs> Bu kadar kötü bir pasta ömrü hayatımda görmedim. Allah mekanını cennet etsin inşallah. Bir de öldü çünkü de teyzemiz. Dışarıdaki ilk kutlamamız. Abi getirdi, kutladık falan, tam yiyeceğiz. Bu kadar. <laughs> Hani bu kadar anca. Herkes birbirine falan bakıyor. Ama gene dedik ki hani içinden gelerek yapmıştı, yedik. O kadar kötü bir pasta yedik biz. Korkunçtu. Ama işte nimetleri <laughs> ziyan olmasın. Şimdi şey süreceğiz. yüz yirmiyi Maybelline'den. Gerçekten nasıl iptal olduğunu ben bilmiyorum. Ve müdürden nasıl özür diliyorum. Müdür yardımcısından sabah nasıl özür diliyorum var ya. Çünkü kaç haftadır biz bunu konuşuyoruz? Sanırım iki ya da bir hafta galiba, bilmiyorum hani. O kadar konuştuk konuştuk, birden benim bu grip olayı ortaya çıktı. Bu da akşam farklı, sabah farklı. Ben ablama yazayım bari. Gel bir doğum günümü kutlayalım diye. <laughs> Kız resmen sonra doğum günü kutladı. <laughs> Hayır, benim için dert oluyor. Ben seviyorum. Özlem Hanımcığım, özür dilerim. Sizi çok <laughs> seviyorum. Ama tarih konusunda berbadım. En azından sayıyı doğru bilmişiz. Ayı bir ay sonraymış ama ne bileyim ben aklıma o anda o geldi. <laughs> Ve gerçekten ben hep on iki Ocak on iki Ocak diyordum ve bugün şu var. <laughs> Bugün yabani final günü. Yani bu da demek oluyor ki Aslas final günü ve Aslas üzerinden ben sürekli bir totem bir şey yapıyordum ya hani. O totem <laughs> çok güzel yerini buldu. Final yapıyor, Aslas bitiyor. <laughs> Bunu şu anda birçoğunuz anlamayabilirsiniz ama hayatımda bazı şeylerin bittiği gündür aslında. Aslas'ı çok sevmiştim. İlk başta çok daha fazla sevmiştim. Çünkü ilk başlarda çok daha bendendi, çok daha bizdendi ve Aslas'tı. Şimdi son zamanlardaki Aslas fazla Aslas değil. Çok hassas <laughs> dedik.
Bitmesine çok üzülüyorum. Ama bazı şeylerin bitmesi gerekip de yol alması, farklı yollarda farklı şeyler deneyimlemesi gerekiyor. Buna inanıyorum. Bazı şeyler bitmeli ya da dönüşmeli. Dönüştürdüğümüz, geliştirdiğimiz ve mutlu olduğumuz yarınlarımız olsun. Gene ne diyor? <laughs> Yeni yıl konuşması değil. Özür dilerim, <laughs> öyle oldu şu anda. Yani sizi çok seviyorum. Umarım hep sizi mutlu eden, size değer verdiğini gösteren insanlarla olursunuz. Umarım hep evinizdeymiş gibi hissedersiniz. Nerede olursanız olun ama hep evinizdeymişsiniz gibi umarım hep hissedersiniz. Aslas benim ikinci çocuğumdu. <laughs> Bu arada şey diyorlar. Çok uzun oluyor Merve, kapat. <laughs> Sizce Aslas Altın Panten, Altın Kelebek ödül töreninde en iyi dizi çifti olmayı hak etti mi, hak etmedi mi? Bunu şu an ben size soruyorum. Benim sorumsa şu. Yani bence şöyle bir olay var. Bazıları şey diyor işte geçmiştekine bak kaliteye, şimdikine bak gazoz tarzı falan filan diye. Şu an o denli kalite olmadığı için aralarındaki en kaliteli seçildiği için olabilir mi acaba? Bir düşünün. Şu anda günümüzde sürekli her şey hep aynı gidiyor ya hani. Bunların arasından da şu anda bu popüler oldu. Bu bayağı popüler oldu hani. Bundan kaynaklı. Eğer eskisi gibi mesela Kıvanç'la Serenay'ı yan yana getirdiler. Aslan mıydı ne zıkkımsa dizinin adı hatırlamıyorum. Ne o? Öyle bir şey getir ki bomba olsun, bomba. O kadar kaliteli insan yan yana geliyor ve siz bok gibi bir senaryo yazıyorsunuz, bu mudur? Mesela Bihter diyeceğim, özür dilerim işte. Ne lan? Kanalını unuttum şu anda. Bihter'le Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı film. Yıllar sonra bize göre son kez bir araya geliyorlar ve bok gibi senaryoyla. Bu ne? Ne bu? O yüzden hayır. Yani sizin eğer ki kaliteli seriler seçilmesini istiyorsanız kaliteli şeyler yapılması gerekiyor. Yapılmadığı için zaten şu anda biz bu haldeyiz. Evet, geçiyorum. Özlem Hanımcığım, sizi çok seviyorum. Tarihi unutmuş olabilirim ama sizi asla unutmayacağım biliyorsunuz. Size olan sevgimin de bitmeyeceğini biliyorsunuz. Sizi çok sevdiğimi de gayet iyi biliyorsunuz. Ve bebişkolarım, hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.